Rasta!
Tebrik ediyorum. Bir olayı daha engelledin. Kahramanca.
<clears throat> Zıpçıkları sen mi bu hale getirdin?
Evet. Artık bu robotların istenirse nasıl kullanılabileceğini biliyorsun.
Kaç kişiyi tehlikeye attığının farkında mısın sen?
Asıl sen kaç kişiyi tehlikeye attığının farkında mısın? Eflak'ı durdurman için insanların zarar görmesini mi bekleyeceksin? Bu olsa olsa ahmaklar için bir yöntem olabilir.
Artık çizgiyi aştın Rasta. Bu sefer gerçekten çizgiyi aştın.
Evet, çizgiyi aştı. Ama haklı.
Cezeri! Komik olan ne?
Rasta, iyi misin?
İyi iyi, merak etme.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.